Sesay Akademi soru çözüm videolarımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Videolarımıza 2020 yılında lise matematik bölümüne çıkmış bir soruyla başlıyoruz. İntegral alma sırasının değiştirilmesi soruları her yıl düzenli olarak soruluyor. Dikkat etmemiz gereken noktalardan bahsedeceğim. İnşallah bu soru tipini kaçırmayacağınızı düşünüyorum.
Şimdi sorumuza bakarsak, integral sınırımız dy'ye göre yazıldığı için sınırlarımızı yazarken y eşittir eksi x doğrusuyla y eşittir 2 eksi x kare parabolü sınırlarını oluşturacağımız ilk kısım. Aynı şekilde x eşittir eksi 1 doğrusu ve x eşittir 2 doğrusu da sınırlarımızı integral bölgemizi sınırlayan kısımlar aslında. Şöyle düşünebiliriz. Hemen y eşittir eksi x'i çizersek, y eşittir eksi x'i çizersek şöyle bir doğru olacak. Cetvelimizi kapatalım. Bu bizim y eşittir eksi x doğrumuz. Y eşittir 2 eksi x kare parabolünü de çizebilmemiz için şurada yaparsak y eşittir 0 için x kare eşit 2 olduğu için x eşit artı eksi kök 2 olur. Aynı şekilde x eşit 0 için y eşittir 2 olur. Şimdi parabolümüzü çizdikten sonra bu noktaları yazacağım. Daha kolay olacak. Ve parabolümüzü çizersek şu ikinci kısım güzel olmadı. Onu düzeltelim. Şöyle yapalım. Evet, bu fena olmadı aslında. Şöyle düşünelim. Burası eksi kök 2. Burası da kök 2 noktalarımız. Şurası 2 noktamız ve bu doğruyla parabolün kesim noktalarını bulalım. Bunun için kalemin rengini değiştireyim. Kalemin rengini değiştirdim. 2y'yi birbirine eşitlememiz gerekiyor. O yüzden eksi x eşittir 2 eksi x kare olduğu için şunların her ikisini de karşıya alırsak x kare eksi x eksi 2 eşit 0. X'e x eksi 2'yi bir de ayırırsak x eksi 2 çarpı x artı 1 eşit 0 olur. Buradan x eşit 2, buradan da x eşit eksi 1 olur. Demek ki bizim kesim noktalarımız eksi 1'e 2 noktası. Şu noktamız eksi 1 noktası. Demek ki şu noktamız da ne olacak? 2 noktamız olacak. Şu kök 2'yi diğer tarafa yazarsam sanki daha güzel olacak. Kök 2'yi bu tarafa alıyorum. İşlemde bir karışıklık olmasın diye. Şimdi artık integral bölgemize karar verebiliriz. Bunu yaparken yine kalemin rengini değiştiriyorum. Ve gerçekten bu konunun şu söyleyeceğim kısmı önemli. Şimdi y'ye göre bir integral aldığımıza göre biz Y eksenine paralel oklar çizmemiz gerekiyor. Y eksenine paralel okları çiziyoruz. Peki bu işlemi hangi aralıkta yapacağız? Bu işlemi dikkat ederseniz eksi 1 ile 2 aralığında yapacağız. Çünkü x'in sınırları eksi 1'den 2'ye kadar. Dikkat edelim. İlk olarak karşılaştığımız doğrumuz y eşittir eksi x doğrusudur ki gerçekten de bu bizim art sınırımızı verir. Okların çıktığı yer ise 2 eksi, şunu da yazarsak burası da y eşittir 2 eksi x kare parabolüydü. Bu parabolden çıktığımız için üst sınırımız da aslında bu parabol olacak. O zaman bizim integral bölgemiz şu maviyle taradığım kısım olacak. Buna karar verdik mi? İntegral bölgesinin kararını şu an oluşturduk değil mi? Burada bir problem olduğunu düşünmüyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Artık şu oklarımı silebilirim. Burada karışıklık olmasın diye. İntegral bölgemize karar verdik. Artık integral bölgesinde sınırı değiştireceğimiz için tekrar kalemimi değiştiriyorum. Ve bu sefer x'e göre bir integral yazacağım için x eksenine paralel oklar çizmeye başlıyorum. X eksenine paralel oklar çiziyorum. Şimdi burada aklımızda birkaç soru olması gerekiyor. Bu okları nereye kadar çizeceğimiz konusunda bir sorun var ki bu sorun aslında neyi ifade ediyor? Y'nin sınırlarını. Yani dışarıdaki integralin sınırlarını belirleme ile alakalı bir şey. Buna karar verirken öncelikle şuna dikkat ediyoruz. Bakın şu alttaki kısma odaklanırsak ilk giriş doğrumuz y eşittir eksi x ya da artık sınırları değiştirdiğimiz için x eşittir eksi y doğrusu. X eşittir eksi y doğrusundan giriş yapıyoruz ve nereden çıkıyoruz? Yine şu kısımda da sınırları değiştirirsek x kare eşittir 2 eksi y. Buradan x eşittir artı eksi kök 2 eksi y olur. Dikkat edin, bu aslında sol taraftaki parçamız eksi kök 2 eksi y. Sağ taraftaki parçamız ise kök 2 eksi y olur. Şimdi tekrar söylüyorum. İlk okların ilk girdiği yer x eşittir eksi y. Ve çıkış noktası da neresi? X eşittir kök içinde 2 eksi y ifadesi. Dikkat edelim, yukarıya doğru devam ettiğimizde artık okların girdiği ilk kısım x eşittir eksi y olmaktan çıkıyor. O zaman biz bu integral bölgesini x'e göre yazarken aslında iki parçaya bölmemiz gerekiyor. Ve gerçekten ikinci parçanın başlayacağı nokta da şurası. Şimdi x'imiz eksi 1 noktası olduğu için ve bu y eşittir eksi x ya da x eşittir eksi y olduğu için buna karşılık gelen noktada 1 oluyor. O zaman biz x'e göre integral yazarken aslında bunu iki parça halinde yazmamız gerekiyor. Şu integralleri biraz daha yakın almak istiyorum. Bu kadar uzak yazmaya gerek yok. Şöyle yapalım.
Dx dy. Bunun iki parça neden iki parça olduğunu anlattık. Şimdi ilk integral bölgesini işaretlersem daha rahat anlarız. Üstteki şu kısım, şu yeşille olan kısım bizim ilk integral bölgemiz. Oklarımızı y eşit 1'den y eşit 2'ye kadar çizeceğiz. O zaman alt sınırımız 1, üst sınırımız 2. Giriş eğrimize bakarsak neydi? X eşittir eksi kök içinde 2 eksi y. O zaman alt sınırımız eksi 2 eksi kök olacak. Yani eksi kök içinde 2 eksi y ifadesi olacak. Üst sınırımız ise çıkış eğrimiz sağdaki eğri olduğu için o da x eşittir 2 eksi y'nin kökü olacak. İlk kısmı yazdık. Şimdi ikinci integral bölgesine bakalım. İkinci integral bölgesini de hangi renkle yapalım? Onu da kırmızıyla yaparsak sanırım anlaşılır. Şu alttaki bölgeden bahsediyoruz. Buradaki bölgeyi de yazabilmemiz için şu 2'ye karşılık gelen noktayı bulursak, noktamız eksi 2 noktası ve oklarımızı aslında ne yapıyoruz? Eksi 2'den ta ki nereye kadar? Şurada bir birimizin olduğunu unutmuyoruz. 1'e kadar bu işlemi devam ediyoruz. O zaman alt sınırımız eksi 2, üst sınırımız 1 oluyor. Peki ilk girdiğimiz doğruya baktığımızda ne oluyor? X eşittir eksi y. O zaman alt sınırımız x eşittir eksi y. Üst sınırımız ise parabolün sağ kolu. Yani sağ kolda ne oluyor? Karekök içinde 2 eksi y ifadesi oluyor. Buradan da cevabımız sanırım ne oluyor? Dikkat edersek eksi 2'den 1'e cevap Denizli oluyor.